Sonra burnun uzar, uzar Pinokyo. Pinokyo!
Efendim abi.
Set hazır değil mi oğlum daha? Tost yiyeceğim, karnım acıktı.
Abi bir şey kalmadı ya. Şu yandaki kafede çok hoş garsonlar var abi. Söyleyeyim mi sana birini?
Ne diyorsun lan?
Şu yandaki kafeden bir tane tost söyleyeyim dedim abi. Demedim mi? Ne dedim?
Lan oğlum sabahtan beri uğraşıyorsun. Ne ara restoranı gördün, garsonu gördün, cinsiyetini belirledin, aklına kazıdın lan. He?
Algıda seçicilik demek ki abi.
Seçeceğim ağzına yüzüne göreceksin.
Algıda seçicilik diye bir şey var abi. Ha ne diyorsun? Söyleyeyim mi?
Hareketlere bak ya.
Abi bir bak ya. Bir bak, bir bak abi. Ben de şu dondurma tezgahının arkasındaki ufak tefeği alırım.
Ben senin hakkını nasıl öderim kardeşim ya? Uzunu bana ayırdın yani.
Ya ben olasılığımı arttırıyorum abi. Herkes dengi dengine yani. Sonuçta sürümden kazanç benimkisi.
Git bana tost yaptır. Ya da otur. Asabımı bozma benim, başkası yaptırsın. Aklı sıra sus payı veriyor. Felfecir ezik. O Zehra olayını da unutmadım, konuşacağız ha.
Abi müsaade edersen ben o durumu bir anlatacağım ama.
Lan sus!
Değil mi? Ben iyi ki o çaydan içmemişim.
Terzi nasıl?
Ya abi amca felaket heyecan yapmış ya. Sen istersen geç içeri amcayı bir sakinleştiriver ha.
Ha, değil mi Vedat? Burada boş boş oturacağıma gideyim terziyi sakinleştireyim ben. İşimin adı ne Vedat? Git bana tost yaptır. Kaşarsız! Merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş gel. Aa evladım ayakta kaldın sen, otur.
Ha otur otur ya. Kalacak yerini de ayarlayalım arkadaşın. Çay var, çay içer misin? Yanında kaşarlı tost var. Kalk lan! Abi orada kimse yok, selam verme.
Ayıp olur evladım. Çay söyledim ben. Aç olan var mı?
Abi selam verme, orada kimse yok. Ne konuştuk biz?
Nasıl kimse yok? 5 tane adam var orada.
Ya seyirci nereden görecek 5 kişiyi? Allah Allah! Sen sabit olarak oturuyorsun, bana bakıyorsun. Oturuyorsun, bana bakıyorsun. Bitti, etrafına bakma.
Çekim mi var lan burada? Ne oluyor?
Hayır çekim var çekim. Star TV'den geldiler. Benimle röportaj yapacaklar.
Vay, nereyi patlattın lan yine? Bombacı.
Vedat gel. Tostum nerede oğlum benim?
Geliyor abi.
Merhabalar. Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ama sen biz diyorsun evladım. Burada ikimiz varız. Sen ben o kadar.
Kestik. Ya amcacığım gözünü seveyim, biz derken ben Star TV'yi kastediyorum ya. Of! Vedat, bu ne lan?
Tost.
Ne tostu lan? Üçgen peynir boyutunda salçalı mı bu?
He.
Yine ne olmadı?
Amca senin sorunun ne ya? He? Sen neyi çözemedin gözünü seveyim ya? Bana bak anlat ya.
Ne anlatayım yani, mevzu ne olsun?
Nasıl mevzu ne ya? Programın adı meslek hikayeleri ya. Mesleğini anlat. İşte terziyim de, terzi kendi söküğünü dikemez diyorlar. Yalan de, inkar et. İşte kendi söküğünü dik kayıttayken.
Ha, o kadarcık mı?
Ya gözünü seveyim amcacığım, anlat işte aklına ne geliyorsa ya. İşte 20 senelik evliyim de, iki tane çocuğum vardı, biri üniversitede de anlat.
Sen nereden biliyorsun bunları? Beni takip mi ettin yoksa?
Ha seni takip ettim, işim gücüm yok, seni takip ettim. Allah Allah ya. Ya nereden gelecek aklıma? Fotoğrafları gördüm, attım tuttu. Sen beni kanserden mi öldüreceksin ya? Sirozdan ecelimle ölmek istiyorum ben, anlat.
Tamam tamam, her şeyi anlatacağım. Siz sayın 3, 2, 1 diye ben her şeyi anlatacağım. Hayır say.
Ben neye sayarım abi? Vedat saysın.
Sene 1951. Soğuk bir kış günü dünyaya gelmişim. Rahmetli anamla babam Yenikapı Aksaray'da küçük bir evde doğurmuşlar beni. Böyle lapa lapa kar yağıyormuş, lapa lapa.
Kestik. Amca sen bana sınav mısın ya? Gözünü seveyim ya. Ya sen ne yapıyorsun? Niye bu kadar baştan anlatıyorsun? Bize ne senin rahmetli annenden, rahmetli babandan ya?
Aa, ağzından yel alsın oğlum. Babam yaşıyor hala. Rahmetli anamla babam dedim. Babam hala dimdik ayakta. Acaba rahmetli anamla yaşayan babam mı deseydim? Bak yani çıkaramadım şimdi.
Tamam. Baştan alıyoruz. Baştan alıyoruz gençler. Amcacığım ne zamandır bu mesleği yapıyorsunuz?
Kendimi bildim bileli.
Ay vallahi mı? Ne zamandır kendinizi biliyorsunuz?
Çocuktum, unuttum.
Ay güzel güzel. Çocukken kaç yaşındaydınız? Yani yaşınız kaç?
Bizden geçti artık. Yaş filan saymıyorum. Doğum 1951, o kadar.
<laughs> 51. 51 doğum. O zaman siz 61 yaşındasınız. 11 yaşında başladı bir... 50 sene maşallah, dile kolay maşallah.
Ama kütükte 1953 yazıyor. Babam kardeşimle beraber yazdırmış. O sene çok büyük bir kış varmış. Eğer hikayeyi anlattırsaydın, kes demeseydin taşlar yerine oturacaktı. Niye nüfusa geç yazıldığımı da seyirci anlayacaktı ya.
Keselim mi?
Kesme. Bizzat kendim keseceğim. <laughs> Deliriyorum birazdan amca.
Tabii terzilik zor zanaat. Hani terzi kendi söküğünü dikemez derler ya, yalan. Onu terziyi çekemeyen birileri söylemiştir. Aa, ya da karısı söylemiştir, karısı. Yalnız ben de dikemedim ya. Hakikaten dikilmiyormuş. Daha önce hiç denememiştim. Dur biraz daha deneyeyim.
Bum giriyor abi, bum giriyor.
Yok yok devam et. Amca başka?
Ya Ahmet abi bum girdi ya.
Ya girsin devam et.
Hoş geldin Onur. Ne haber ortağım? Ha? İçeri girdin Onur, farkında mısın? İstersen amcanın kucağına oturtturalım seni. Ha? Mikrofon koymuşsun ya oğlum, niye bunu tutuyorsun da?
Masaya çalışmıyor abi. Sesi buradan alıyorum.
Madem çalışmıyor, bunun ne işi var burada Onur?
Süs abi, sanat komşunu bozuk o.
Normalde ikimizin burada olması lazımdı. Başkası yoktu öyle demiştin. Bak şimdi yayında başkasıyla konuşuyorsun ha. <laughs>
Allah'ım sana geliyorum. Sonra burnunu uzar, uzar Pinokyo. Uzar Pinokyo. Uzar Pinokyo. Seni... Tamam. Altına. Tamam, tamam. Bırak, tamam. Küçücük çocuğa mı artistlik yapacağım Vedat?
Şey yapma abi.
Puh sana!
Abi canım bizim meslekte çok komik şeyler olur. Bir gün bir müşteri geldi. Aynı bizim Hayri böyle kilolu. Ay orada kimse yok pardon keselim mi?
Kesme abi, kesme, kesme. Kesme, masada hallederiz biz, kesme.
Elinde bir pantolon 56 beden. <laughs> Dedi ki bunun paçalarını kısaltacağız. <laughs> Adama giydirdim pantolonu. <laughs> Ölçülerini aldım. <laughs> Bir kestim. Yemin ediyorum o kestiğim parçadan bir pantolon daha çıkar.
Komik mi abi?
Değil mi?
Vedat, siz masada halledersiniz. Hadi abi, hadi abi.
Vedat, masada hallederiz. Çenemi tutamıyorum.
Tamam abi.
Bu ne lan? Meslek hikayeleri yapım home office. Allah senin belanı vermesin yapımcı diye hımbıl. Bak bir de sakızla yapıştırmış ya utanmaz. Hımbıl işte ya, hımbıl.